Güzel bir olasılık sorusunu beraber çözeceğiz şimdi. Murat iş yerinde bulunan kasanın şifresini oluşturmak için şekildeki tuşları kullanarak her biri farklı satırda ve sütunda olacak şekilde 3 sayıyı rastgele seçiyor. Yani oluşturacağı şifre 3 haneli. Murat'ın kasa şifresini oluşturmak için seçtiği sayılardan birinin 9 olduğu bilindiğine göre diğer iki sayıdan birinin 1 olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Bakın şöyle biraz yaklaştırayım. 9 tane sayı var. 3 haneli bir şifre oluşturacak ve seçtiği sayılardan bir tanesi 9'muş. Mesela diyelim ki burası 9 olsun. 9'u seçti ya. Diğer iki sayı ile ilgili bizim bir şeyler düşünmemiz lazım. Şurada şöyle bir bilgi veriyor bize bakın. Her biri farklı satırda ve sütunda olmak zorunda sayıların. Yani ben 9'u seçtiysem diğer seçeceğim sayı 9'un satırında veya sütununda olmaması gerekiyor. Bakın 9'un satırı burası, doğru mu? Sütunu da burası. Ben bu durumda ne anlarım? Diğer seçtiğim sayılardan birisi 3 olamaz mesela. 6 da olamaz. 7 veya 8 de olamaz. Bunları elemek durumundayım. Mesela bunları eliyorum. Bunları seçemeyeceğim için. Geriye kaç tane seçebileceğim sayı kalıyor? Şurada gördüğünüz 4 tane sayı kalıyor. Yani ben tüm durumu yazayım. Tüm durumu nereye yazıyordum? Aşağı yazıyordum. Payda kısmına yazıyordum olasılık ifadesinde hatırlıyorsanız. İstenen durumu da yukarıya yazıyordum. Benim seçebileceğim 4 tane sayı var. Bu 4 sayıyı ben aşağıya yazıyorum. Peki istenen durum ne? 1 olma olasılığı. Yani 1 olma olasılığı sadece bir durumda gerçekleşecek. Onu da buraya yazıyorum ve olasılığımın 1 bölü 4 olduğunu söyleyebiliyorum. Bu şekilde çok aslında kolay ama güzel bir soruydu. Olasılık sorusu. Bu senenin önemli konularından birisi. LGS'de de büyük olasılıkla çıkma ihtimali olan bir konu. Bu şekilde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.